Selam. Umarım keyifli bir gün yaşıyorsunuzdur. Ee, ben de böyle bir kısacık eve gelmiştim. Ee, bir video e, içeriği oluşturup Deniz Yıldızı'na paylaşım yapmak istiyorum. Ee, oraya dair çok güzel yorumlar geldi bu arada. Ee, teşekkürler. Ee, gerçekten dinleyen herkesten teşekkür, e, çok teşekkürlerim var dinleyip e, destek olanlara. Ee, şimdi Denizyildizi e, pek içine sinmeyen e, işleri yapmayan ama inandığından da bir adım geriye düşmeyen bir e, oluş, öyle söyleyeyim size. Bunu neden söyledim? E, Deniz Yıldızı'nın e, formatı e, klasik YouTube kanallarında olduğu gibi e, olamıyordu bir türlü. Çünkü zaten gerçeklik her daim çokluğun söylediği şeyde değil, gerçek yalnızdır, doğru yalnızdır, ya, azın söylediğidir gerçek olan kısaca. Dolayısıyla e, Denizyildizi kişisel gelişim üzerine e, pek e, açıkça söylemek gerekirse ruhçu bilgileri aktarabilen bir kanal olamayacaktı. Belliydi bu durum. E, iyi ki de öyle olamadı. Çünkü zaten Deniz Yıldızı'nda Deniz Yıldızı'nın sizlere taşıması gereken isimler gerçekten aşık Anadolu'nun Türk kadınları. E, yıllardır üzerine düşündüğüm, üzerine araştırdığım çokça isim varken e, ben de herkes gibi son iki yıldır, üç yıldır bir Yusuf'la Züleyha tutturulmuş gitmiş. Ben de katılmışım. Bir dinleyeyim bakayım ne diyorlar diye. E, kimseyi eleştirmek değil haddim. Haddim de değil zaten eleştirmek. Herkesin yolu açık olsun kendisine. Fakat e, aşk konuşulabilir bir şey olmadığı için aşk konuşulamaz. Aşk sadece hissedilir. Dolayısıyla aşık konuşulabilir. İşte biz de aşık olan e, Türk kadınlarını konuşacağız. Anadolu'nun aşık kadınlarını konuşacağız artık. Onlar e, Yusuf'tan ziyade, daha doğrusu e, Züleyha'dan çok fazla hak ediyorlar konuşulmayı. Bir isim örneği vereyim ki zaten ilk e, <clears throat> şeyimiz, videomuzda, ilk videomuzda e, Yaşar Nezihe Bükülmez adına olacak. E, çok şaşıracaksınız böyle bir isim var mıymış coğrafyamızda diye.
Az çok demeden Halide Edip'leri duyduk, Gördesli Makbule'leri andık e, marşlarımızda ama onların da hayat hikayelerini hiçbir zaman bilmedik. Onlar nasıl aşıklardı bilmedik. E, oralar hep pas geçirtildi. E, özellikle ben bunların çok özellikle yapıldığını düşünüyorum. E, çünkü Türk insanı özünü hatırladığında ayağa muhteşem bir hızla kalkabilen bir e, millettir, halktır. E, dolayısıyla özümüzden ne kadar uzağa düşmemiz gereken isim varsa onlarla donatıldık. E, son durağımız hatta herhalde Lilith oldu değil mi? Lilith'ten bahsediyor herkes. E, Yaşar Nezihe varken, Halide Edip varken, Gördesli Makbule varken e, bir Lilith'te tutturulmuş ayrıca gidiliyor. E, yani e, bizler e, Türk kadınının nereden gelip nereye gittiğini, özünde hangi bilinç seviyesinde olduğunu kendi coğrafyamızdaki o isimler üzerinden bir kez daha bakacağız. Ve baktığımız zaman göreceksiniz ki size anlatılan siz değilmişsiniz. Aslında size sizi unutturmaya çalışıyorlarmış. Ee, bu kadar bir kısa içerik videosu, yani tanıtım videosu olsun. Ee, siz de eğer hatı-, e, araştırmak isterseniz e, Yaşar Nezihe Bükülmez yazabilirsiniz Google'a. Keyifli bir araştırma olacaktır. Kısa bir bilgi alacaksınız belki ama olsun, önemli değil. Ee, hatırlansın yeter. Biz sıklıkla bahsedeceğiz. Kurtuluş Savaşı'nın bütün kadınlarından en başta. Sonrasında Cumhuriyet'in ilk yıllarının kadınlarından konuşuruz. Hatta Osmanlı dönemindeki kadınlarımızdan da konuşuruz. Ee, bizler biraz daha düşük bilinç düzeyindeki kadınlarla özdeş tutuluyoruz ama o değiliz. Oradan çıkabilecek potansiyelleriz sadece. Sevgiler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.